Nasıl, güzel mi? Hoşuna gitti mi?
Ya çok.
Bu da bir gergedan türü herhalde. Ha?
Dinozor.
Ama şu anki gergedana benziyor. Değil mi?
Evet, boynuzlu.
Kafasında bak kutu var. Dikenler var ya kafasında.
Hı hı.
Annesinin canavarı gibi avladı. <laughs> Çok hoşuma gitti. Ay bu da düştü. Bak nasıl düştü. Evet, turuncu mavi değil mi?
Hmm.
Anne bak.
Kırmızı mavi gibi.
Bir şey arıyor Esma.
Evet.
Seni arıyor bence. Her tarafına baktı. Koşacak şimdi. Bak.
Üstümüze doğru geliyor.
Evet. Gördün mü?
Evet, pembe kelebek.
Şuranın ışığını açsak nasıl olur bakalım. Şunu çıkartalım. Böyle daha mı iyi?
Yok.
Peki. Böyle bir bak bakalım.
Gel bak. Şuraya bak. Baba buraya.
Gece lambası olmadı mı?
Balık. Şey.
Aslında oldu da. İyi, böyle fena değil. Biraz daha yakınlaştıralım.
Görüyor musun anne?
Evet, böyle daha güzel görünüyor.
Baba görüyor musun? Anne çizgi filmi.
Şimdi videoları değiştireceğim. Hazır mısın?
Tamam.
Bakalım ne gelecek şimdi sırada.
Köpek balığı var. Sırada ne gelecek?
Aslında görüntü daha net ama e, telefon kamerası iyi olmadığı için puslu gibi çıkıyor, değil mi? Şurası daha net. Evet, kedi geldi.
<laughs> Ne yapıyor kafasına? Pem, pembiş kelebek çıktı.
Bakalım. Bak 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 bak, sinek kuşu.
Volkan şu sinek mi?
Öyle bir şey. Evet. Sivrisinek.
Öldürsene şunu.
Sivrisinek mi? Sivrisinekler görünmüyor.
Karınca ya. Kanatlı karınca.
Kanatlı karınca mı? Hiç duymamıştım. Hayatımda değil.
Bir kanatlı karıncamızı sıkıyor. Öldü mü?
Elimle tuttum onu.
Söyleyeyim mi? Ne?
Öyle demiyor. Ee, elimle tuttum anne.
Geri geliyor.
Bu başka mamut herhalde. Yavru mamut. Değil mi?
Olabilir.
Baksana küçük. O da gitti.
Ne buldun kızım böyle? Hı? Hı. Bu ne?
Eski.
Benim iskeletim mi acaba? Baksana. Ar- arkasını döndü, önünü de dönmüyor.
Ne?
Etrafa bakıyor. Oo, buradayız, burada. Buraya dön. Aha, baktı en sonunda. Döndü bak.
Oo, arkana baksana. Esma ben. Anne şuna bak.
Gidelim.
Anne şuna bakar mısın? Anne bak iskelet. <laughs> Beğenmedim baba.
Tamam.
Ben çıkacağım. Hı
Evet Esma Sultan, başlattın mı?
hı.
Evet, parçamız bu. Önce şöyle bir bakın enine boyuna.
Tam bakma, ben bakarım.
Tamam. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl yaptık? Şöyle bir dikdörtgen kutumuz var. Yaklaşık şöyle yüksekliği yirmi santim. Daha da fazla olabilir sizin bulduğunuz kutular. Şöyle buradan da yaklaşık otuz kırk santim. Ne yapıyoruz kutuyu? Üstten şöyle bir bantlayalım önce komple. Tamam mı? Her tarafını üstten bantlayalım. Altı zaten bantlı.
Sonra e, kartonun bu tarafındaki kısmını maket bıçağıyla keselim ve alalım. İçinin gözükeceği şekilde. Zaten burada bir kapak oluyor. Burada da bir kapak. Burayı komple keselim, alalım. Ondan sonra kesilecek kısım şu üstte. Şuradan iki parmak şeklinde telefonunuzu buraya koyun. Yandan kalemle çizin. Sonra içine de bir santim içeri doğru yine şöyle çizin. Ve o çizdiğiniz yerden kesin. Ekranı buradan koyduğumuz zaman tam içerisini yansıtsın. Maksat o zaten. Burayı da yaptık. Burayı da yaptık. Son kısma geldik. Şurada asetat kağıdımız var. Kırtasiyeden satın alabilirsiniz. Ben yedi buçuk T L'ye aldım. Bir tane satın aldım. Asetat kağıdı diye geçiyor. Şöyle ince şeffaf bir plastik gibi bir şey. Şimdi öbür kısma geldiğimizde şu yan, bunu buraya nasıl geçirdim o kısmı söyleyeceğim. Ee, şuradan telefonu e, koyduğumuz kısımdan yaklaşık dört parmak, üç parmak şuradan şöyle cetvelle bir çizik atın. Ben şuralardan işaretledim. Sonra buradaki çizgi ile şu köşeye yine cetvel koyun ve maket bıçağıyla buradan tam şu kenara kadar kesin. Tekrar diğer tarafa gelin. Buradan tam şu kenara kadar. Tam kesmeyin. Karton açılmasın. Şuraya kadar. Bunu da kestikten sonra e, asetat kağıdını şu alttan böyle yavaşça şöyle ters çevirirsiniz kutuyu. Şuradan böyle yavaşça geçirirsiniz. Ben bunu sabitledim, bantladım. Devamlı Esma evde izlesin diye şu kenarlardan yapıştırdım. Gayet sağlam oldu. Sabitledim yani. De, şu an çıkartamıyorum o yüzden. Bu şekilde aklınıza takılan sorular olursa yorumlara yazabilirsiniz. Karton büyük veya biraz küçük olabilir. Onu kendiniz ayarlarsınız. Sonra e, bir tane üç D hologram videosu yazarsınız. E, arattığınızda zaten bir sürü video çıkacak. E, ben açıklamalara belki birkaç tane video linki bırakırım. YouTube e, buna müsaade ederse. Oradan da açabilirsiniz.
E, bugünkü etkinliğimiz bu kadardı. Esma çok sevdi. E, bazı akşamlar izliyoruz. Mesela bu akşam da e, sevdiği ne izledim bugün? Koyun Shaun muydu? <laughs> Esma da beni izliyor şu an. Biraz da geç oldu saat. Uykusu da geldi onun. İşte bu şekilde bazen e, dinozor videosu açarsınız. Gayet eğlenceli. Kısa videolar da attım zaten. Oradan da görürsünüz. E, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda yeni içeriklerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın çocuklar.
Bye bye. Mua.